Komutanım.
Nevzat.
Dur lan dur, ciğerin daraldı dur.
Özlemişim be komutanım.
Ben de, ben de ne yapıyorsun sen burada?
Seni bekliyordum. Bekle dediler, bekliyorum komutanım.
Eyvallah. Eyvallah.
Mahur Hanım bıraktı onu.
Biliyorum, biliyorum. İçine not da yazmış.
Ne yapacaksın komutanım?
Ne yapacağım Nevzat? Gönül görmek istiyor. Görev sakınacaksın diyor.
O da kötüydü geldiğinde. Belli ki merak ediyor seni.
Öyledir. Neyse, bizim yapacak başka işlerimiz var.
Ne emredersen hazırım ben komutanım.
Eyvallah. Önce şu savaşın bağlantısını bulmamız lazım. Sonra hepsinin seceresini dökeceğiz. Sen benden haber bekle.
Tamamdır komutanım. Komutanım, bu arada bir iki dakika gelsene.
Ne oldu Nevzat?
Gel komutanım sen.
Ne oldu oğlum söylesene.
Kaportası boyası eski haline getirdik senin emektarın.
Vay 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 vay. Bak şimdi keyfim yerine geldi.
Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Sağ olasın. Eyvallah Nevzat.
Kazasız belasız komutanım.
Bu kadar bela için nasıl kaza bela görmeyeceksek. Haydi sen geç bekle, konuşuruz.
Eyvallah komutanım.